Selamünaleyküm. Kiralık araçlardaki son durum merak edenler olmuş. Özellikle Megane'ı sormuşlar. Megane'ın akıbeti değişmedi. Hala aynı yatıyor. Kasko şirketinden herhangi bir e, dönüş de yapılmadı. Aracı tamir ettir diye işte yorum yazan arkadaşlar olmuş. Yaptır, tamir videosunu çekelim falan demişler de. Şimdi onu da sorduk. Bize hasar ödemesi yaparsanız ne kadar ödeyeceksiniz? E, aracı perte çıkarırsak ne kadar ödeyeceksiniz diye sorduk. İkisiyle de alakalı bir cevap gelmedi. Belki pazartesi gelebilir. Diğer yandan da geçen hafta bir Renault sembolü vardı. Direğe çarpan geri geri gelirken. Onun yerine bir ikame araç vermiştik. Bu da ikame verdiğimiz araç. Bunu da vurmuşlar. Şurada bir göçük var. Stopta kırık. Şimdi bazı arkadaşlar yazmış. İşte e, siz dolandırıcısınız. Yerine yok işte adamdan yatma parası alıyorsun. Yerine araba veriyor musun falan diye. İşte yerine araba verdik. Gördüğünüz gibi bunu da vurdular. Veriyoruz yani. Yerine araç verdiğimiz müşterilerimiz de var. Ama vermediğimiz müşterilerimiz de var. Diğer yandan şimdi şu arabayla alakalı yorumlarda bu yatma parası istiyoruz dediğimiz e, videoda yorumda özellikle ve özellikle Sefa diye bir arkadaş var. Şöyle bir yorum yazmış. Ee, siz kafeye gittiğinizde, çay içtiğinizde işte bardak kırılınca dükkana bardağın parasını veriyor musunuz? Şimdi kardeşim zekanı sorgulattırma bize. Şu, bir şuna bak, şu, bir şu arabaya bak, bir de verdiğin örneğe bak. Bunun bardağa benzeyen bir yanı var mı? Oğlum bizim dükkan kapandı, dükkan. Bu, bu Sefa var ya, her videonun yani her yorumun altına aynı yorumu kopyalayıp kopyalayıp yapıştırmış.
Ne yapmaz?
Bir de Allah'ını seversen şuna bir altılı çay bardağı alsın ne olursun ya. Şuna bir çay bardağı alın da kurtulalım ya.
Tamam alalım. Altılı.
Ha altılı abi, altılı.
İnce belli mi kalın belli mi?
İnce belli.
İnce belli.